Merhabalar. Son depremlerin nasıl oluştuğu ile ilgili biliyorsunuz Celal Şengör hocamız açıklamalar yapmıştı. Bahsettiğim modeli haritalar üzerinden incelemeye çalışacağız. Celal Hoca'nın bahsettiği levha sınırlarını şöyle kabaca bakacak olursak, dünyada bu haritada gördüğünüz üzere levhaların kırılma noktaları vardır. Bu kırılma noktalarında e, depremler işte ya da volkanik patlamalar gibi e, faaliyetler meydana gelir. Yani yer kabuğunun en hareketli noktalarıdır bunlar. Ülkemizi ilgilendiren bu levhalardan en önemli levhalar ise Arabistan levhasıdır. Bu kuzeye doğru hareket eder. Kuzeyde Avrasya levhası var. Avrasya levhasının sınırı da ülkemizde Kuzey Anadolu fay hatlarının bulunduğu yerde biter. Yani şurası Kuzey Anadolu fay hattının geçtiği alan. Burası Arap levhası. Şöyle. Şurası Afrika levhası. Burası ise Anadolu levhası. Sistem şöyle çalışıyor. Buradaki Arap levhası kuzeye doğru hareket eder. Avrasya levhası dünyanın en eski kara parçasıdır ve artık oturmuş bir sistemi vardır. Hareket etmez. Dolayısıyla bu Arap levhası kuzeye doğru hareket eder. Anadolu levhası ise Avrasya levhası ile Arap levhası arasında sıkışır. Dolayısıyla bu levha da batıya doğru hareket eder. Böyle bir sistem var. Yani bir elinize limon çekirdeğini alıp sıkıştırdığınızda nasıl hareket ediyorsa bu Anadolu levhası da e, arada sıkışıp bu şekilde batıya doğru ne yapıyor? Hareket ediyor. Şimdi ülkemizde en son yaşanan depremlerin oluş şekline baktığımızda ilk noktada saat dört on yedide yedi nokta yedi büyüklüğünde Antep depremi meydana geliyor. Sofalaca mevkiinde. Bunun hemen ardından on dakika dört yirmi sekizde, diğeri yani yaklaşık on bir dakika sonra Durmuşlar'da artçı depremi meydana geliyor ama yani o da bayağı büyük. altı nokta altı büyüklüğünde ikinci deprem meydana geliyor. Saat on üç yirmi dörtte yedi buçuk büyüklüğünde Ekinözü, yani Kahramanmaraş'taki deprem meydana geliyor. Belki hani bu kadar kısa süreyle bu kadar yakın mesafede yani dünyada belki görülmemiş bir olay bu. Ve bunun da e, yaklaşık saat kaçta meydana gelmişti bu? on üç yirmi dörtte ve on üç otuz beşte on dakika arayla da hemen e, çok yakınında Çavuşlu Doğanşehir'de altı büyüklüğünde deprem meydana geliyor. Yani bu e, ikili e, depremlerden iki tane ana deprem ve iki tane de büyük artçılar yaşanmış durumda. Celal Hoca'nın bahsettiği modelde Arap levhasının bulunduğu sınır burası. Şurası Afrika sınırının olduğu yer. Bunun içerisinde bir Adana bölümü var. Yani bir tam levha parçası değil ama e, ayrı bir e, fay hatlarının bulunduğu alan. Burası Adana fay hattının bulunduğu alan. Anadolu levhası, Arap levhası ve Adana bloğunun olduğu yer şu alanlarda bir kesişim noktası oluşturuyor. Şimdi Celal Hoca'nın bahsettiği modelde hareket şu şekilde. Şu iki blok Adana bloku ile beraber şurası şöyle güneye doğru hareket ediyor. Dolayısıyla bu güneye doğru hareket ederken burada kırılma meydana geliyor. Bu kırılma sonucunda ilk depremler meydana geliyor gece saatlerinde. yedi buçuk büyüklüğünde, yedi nokta yedi büyüklüğünde ve ardından altı nokta altı idi yanlış hatırlamıyorsam. İki tane deprem onar dakika arayla meydana geliyor. Daha sonraki aşamada ise Anadolu levhası burada oluşan boşluğu doldurmak için güneye doğru hareket ediyor. Ve bu güneye doğru hareketi sırasında farklı bir renk alsak daha iyi olacak. Şöyle Anadolu levhası güneye doğru hareket ediyor. Bu güneye doğru hareket ettiğinde şuradaki sürtünme ile beraber oluşan enerji sonucu burası kırılıyor. Ve bu kırılma ile birlikte de bu bölümde ikinci depremler meydana geliyor. Depremlerin oluş şekli böyle. Tekrar edecek olursak Arap levhasının sınırları, Adana levhasının sınırı, Afrika levhasının sınırı. İlk etapta şu alan güneye doğru birlikte hareket ediyor. Bu güneye doğru hareket etmeyle birlikte, birlikte şu alanda ilk kırılmalar meydana geliyor. Daha sonra Anadolu levhası güneye doğru hareket ediyor. Arada açılan boşluğu doldurmak için ve bu alanda ikinci depremleri meydana getiriyor. Şu fay hatlarını hızlıca tekrar bir çizelim. Arap levhası, Adana levhası. Ne demiştik? Şu Adana'nın bulunduğu alan güneye doğru hareket ediyor. Bu güneye doğru hareketi sırasında şu alanda ilk depremlerimiz meydana gelmişti. İkinci aşamada ise Anadolu levhası güneye doğru geliyor. Bu güneye doğru geldiğinde buradaki oluşan boşluğu doldurmak için ne yapıyor? Güneyden, kuzeyden güneye doğru geliyor ve burada bir yanal atımlı fay ortaya çıkıyor. Yani bu Anadolu levhası bu şekilde batıya doğru hareket ediyor ve bu alanda bir yanal atımlı fay ortaya çıkıyordu. Dolayısıyla bu deprem sırasında yaklaşık üç metrelik bir kayma meydana geldi. Bu üç metrelik kaymanın da e, internette görüntülerini görmüşsünüzdür. Bakın e, bu tren yollarında ve demir yollarında, e, de, karayolundaki kırılmalarla net bir şekilde görülebiliyor. Bakın şu alanda yaklaşık üç metrelik bir kayma söz konusu. Burada yine tren yolunda bir bükülme söz konusu. İşte biraz önce de bahsettiğim gibi Anadolu levhasının güneye doğru gelmesiyle birlikte e, bu çarpışmanın olduğu alanlarda, daha doğrusu yanal atımların olduğu alanlarda, kırılmaların olduğu yerlerde bu şekilde e, gerek karayollarında, demir yolunda e, ve yerin altındaki birçok noktada bu kırılmaları ve atımları görmek mümkün. Yine Maxar'ın yayınladığı görüntülerde, bir başka görüntüde de bu hareketlenmeyi çok net bir şekilde görebiliyoruz. Daha doğrusu kaymayı. Bakın şimdi.
Özellikle şu alanda, şu alanda ve şu alanda kırılmayı çok net bir şekilde görmek mümkün. Şuradaki kırılmaya dikkat edin. Yani burada bir yanal atımlı fay oluşmuş durumda. İşte Anadolu levhasıyla Adana levhasının bulunduğu alan. Yani Anadolu levhası ne yapıyordu? Kuzeyden Adana levhasının üzerine bindirme yapıyor. Bu şekilde yanal atımlı bir fay ortaya çıkıyor. Umarım yanlış yorumlamamışımdır. Celal Hocam'ın bahsettiği model üzerinden Kandilli Rasathanesi'ndeki oluşan depremler birleştirerek bir durum analizi yapmaya çalıştım. Burada artçı sarsıntılarla birlikte incelediğimizde bakın bu alanda binin üzerinde deprem olmuş durumda ve olmaya devam ediyor. Hala olmaya devam ediyor. Bu artçı sarsıntılar belki bir yıldan fazla devam edecek. Buradaki e, özellikle yorgun olan binalardan uzak durmak gerekiyor. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Bir boks maçında sürekli yumruk yiyen bir boksör gibi e, bu binalar da sürekli yumruk yemeye devam ediyor. Şu an yıkılmamış olabilir bu binalar ama e, aldığı darbeler ağır darbelerle, büyük darbelerle yıkılmadı ama e, son küçük bir darbeyle yıkılmayacağı anlamına gelmez. Bu nedenle bu e, binalardan, bu bölgedeki binalardan uzak durmakta fayda var. Toplanma alanlarında, açık alanlarda e, mümkün olduğunca e, zamanımızı geçirmemiz gerekiyor. Son derece e, tehlikeli bir bölge olmaya devam ediyor burası. Özellikle Antakya, işte Hatay, Adana'da riskli bölgeler durumunda şu an. Dolayısıyla bu bölgelerde dikkatli olmakta fayda var. Ülkemize geçmiş olsun. Depremde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah rahmet eylesin. Geride kalan yakınlarına Allah'ım dayanma gücü versin. Hepimiz takip ediyoruz. Dayanılması çok güç hikayelerle karşılaşıyoruz. Allah'ım herkese dayanma gücü versin. Ee, ben de kısaca bu olan olayın işte Celal Hocam'dan da esinlenerek E, harita üzerinden bir değerlendirme yapmak istedim. Bu arada e, haritanın linkini açıklamalara bırakacağım. E, güncel depremlerle ilgili ya da ülkemizdeki deprem hatları ile ilgili ayrıntılı bilgi almak isterseniz işte kullanabileceğiniz güzel bir harita. Boğaziçi Üniversitesi'nin Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırmaları Enstitüsü'nün e, yayınladığı bir harita. Aktif olarak e, depremleri buradan takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.